Elinde düdük kaval, elinde
Burası neresiymiş?
Ben bilmem.
Bir daha söyle bakayım Ahmet, söylemiştim sana.
Ben bilmem.
Kırk göz.
Evet.
Kırk gözden su akıyor. Gördün mü Ahmetciğim? Taşların içinden su akıyor. Çok güzel bir yer değil mi oğlum?
Bunu ateşin içinden mi geçiyorlar?
Tabii tabii, kayaların içinden çıkıyor bu sular. Oo, ne kadar yüksek bir yer burası, görüyor musunuz? İnsanın başı dönüyor bakınca.
Önünde sürü davar, önünde sürü davar. Çoban da var susamış, çoban da var susamış. Çek bizim çayda su var, çek bizim çayda su var.
Evet, oradan su taşıya taşıya böylece dağını yaptın.
Evet.
Çok başarılı.
Şöyle böyle sular akmıyor.
Tebrik ederim.
Şöyle sular devriyor. Sonra yine oluyor, yapıyoruz.
Aa, güzel, başarılı. Çok güzel. Tebrik ederim. Dağların üstünde yürüyoruz Ahmet.
O bizi getiren araba şeye gelmişti. İstanbul'dan burada aldı.
Erciye gidip buraya gelir gebe.
Allah Allah. Allah suyu takdim etmiş yani.
Aynı şeyde gidiyor.
Aa,
Etmiş ki nasıl etmiş ha? Kurban olurum Allah.
bu taşa kaldıramamışlar ha.
Ya Allah tarafından bitmiş, kim kaldıran?
Allah Allah.
Taksim et.
Burası Gemirgaba mı gidiyor?
Ha. Burası Erciye mi? Buraya Erciye gidiyor.
Aynen bak, eşit vallahi.
Buralar hep kapatmış, hep açıyor oralar. Benim gibi düşünmüşler, daha etmişler. Demiş ki o bana az geliyor su. O demiş bana çok geliyor, neyse işte. Tartışmışlar, bir de ikinci günü kalkıyorlar ki suyun ortasında taş çıkmış.
Allah suyu takdim etmiş yani.
Aynı şeyde gidiyor.
Aa.
Etmiş ki nasıl etmiş ha? Kurban olurum Allah.
Büyük kaya, zincirli büyük kaya, yiğit vurgun Toya, yiğit vurgundur toya. Var olan akçe kazan, var olan akçe kazan. Kızı verirler toya, kızı verirler toya.